Narco.
İş güç love.
Wall down, wall down.
İş güç love.
One top of the wall.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç.
Wall down, wall down.
Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love.
Leave, leave, leave. Run away, run away.
İş güç love, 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 love.
Wow.
İş güç love, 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 love. İş güç love, love, love. Yay. Valla bebek sana ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişim. Dedi konum atıyorum gel. Hak harbi seviyorum seni ben. Diyor o zaman bu gece sana 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hak harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sana 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love. İş güç love. İş güç love.
Oh my god, nice.
Nice bro.